Adamı bir pazar günü uyanmış ve kararlı o gün pijamasını dahi çıkarmayacak, evden çıkmayacak, dinlenecek. Bir emekçi bütün hafta çalışmış ama oğlu gelir yanına. Baba bugün pazar söz verdiğin sinemaya gideceğiz. Anımsar oğluna söz vermişti ama dışarı çıkmak istemiyor. Bir bahane bulmalı. Elindeki gazete o gün okurlarına bir dünya haritasını armağan olarak vermiş. Adam dünya haritasını alır, puzzle parçaları gibi yırtar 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 çocuğun önüne koyar Oğlum git odana dünyayı düzelt söz. İşin bitince sinemaya gideceğiz. Çocuk nereden bilsin dünyayı? Çocuk sinemaya gideceğiz lafını duydu ya. Kağıt parçalarını kucaklar odasına gider. 5-10 dakika sonra bir ses. Baba bitti gel. kuruduğu uçarak geçer adam. Bakar çocuğun odasında dünya haritası bütün parçaları doğru olarak yerleştirilmiş bir şekilde yerde duruyor. Çocuk da başında. Baba hadi tut sözünü çıkar pijamanı sinemaya gidiyoruz. Oğlum ne sineması? Bunu nasıl yaptın? Çocuk şu yanıtı verir. Çok kolaydı baba. Verdiğin dünya haritasının tam arkasında bir insan resmi vardı. İnsanı düzeltince dünyada düzeliyor.